İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, afet zamanlarında devletin bütün kademeleriyle hareket edebilmeyi Elazığ'da tecrübe ettiklerini ifade etti.
Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nda gerçekleşen mobil mutfak tırı ve akreditasyon sertifikaları törenine katılan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Elazığ'la ilgili açıklamalarda bulundu. İtfaiye Haftası nedeniyle Türkiye'deki itfaiyecileri kutlayarak sözlerine başlayan Bakan Soylu, afet zamanlarında devletin bütün kademeleriyle birlikte hareket edebilmeyi Elazığ'da tecrübe ettiklerini ifade etti.
Öncelikle her afette hepimiz birlikteyiz. Ama gerek Elazığ'da olsun, gerek ardından Giresun'da olsun, gerek İzmir'de olsun, bizimle birlikte olan, bu hafta da kendi haftaları olmaları vesilesiyle birlikte olduğumuz tüm Türkiye'deki itfaiyecileri böyle müteşekkir olduğumuzu ifade etmek adına bir alkışlamanızı istirham ediyorum. Herhangi bir afet olması hususunda Allah gecinden versin, Allah korusun. Hep birlikte ortak hareket edebilme kabiliyetini ve kapasitesini ortaya koyabilme çerçevesinde bugün bu iki adım atılıyor. Biz bunları nerede tecrübe ettik? Biz bunları Elazığ'da tecrübe ettik. İhtiyaç analizlerimizi değerlendirdik. Sonra geldik burada tüm kurumlarımızla, bakanlıklarımızla ortak değerlendirmeler yaptık. Bir önceki Elazığ'dan aldığımız tecrübeler vardı. Ona ait kapasitelerimizi genişletiyoruz. Şimdi biraz sonra söyleyeceğim. Bu yılı afet eğitim yılı ilan ettik.